Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de Allah'a çok şükürdür. İyiyik. Allah arkadaşlar bugün pazara gittim. İnanın. Aldım. <coughs> Dediğim sizlere aldığım bu. Harcadığım 500 TL. Şöyle 1 kilo üzüm aldım arkadaşlar. 1 kilo muz aldım. 1 kilo şöyle süs biber aldım arkadaşlar. Acısından. Ramazan istedi. Ondan sonra 2 kilo mıydı ki? 2 kilo turp aldım. 2 kilo domates aldım. Bunu da yetmiş yesin işte. Tam yetmesin zoba tuttururuz arkadaşlar. 2 kilo da patlıcan aldım arkadaşlar. Patlıcanın kilosu 10 liraydı. 2 kilo aldım. Ondan sonra şöyle bir banyo tas aldım arkadaşlar. Evde lazım oluyor. Birini mutfakta kullanmak amaçlı aldım. Birini de öyle banyoda ne kullanırız diye aldım. Şimdilik banyomuzda kullanacağımız tasımız var. O yüzden bu kaldırayım arkadaşlar bunu. Evde elimin altında olsun. Şöyle arkadaşlar 5 tane de çorap aldım. Şahin'e, Duran'a. Ramazan bunları giymez. Topuk çorabını hiç sevmez Ramazan. Ramazan'ın giyeceği çoraplar kalın ve boğazlı olacak arkadaşlar. Şöyle 5 tane çorap aldım canlar. Evime hiçbir şey almayayım diyorum arkadaşlar, almayayım diyorum. Onda işte gözüm gördü mü bu sefer de dayanamıyor. İlla ki alıyorum. Şöyle dolabımızın içini bir şu yemeklerimizi şimdi ısıtacağım arkadaşlar. Sobayı yakayım, fırına süreyim. Etli pilav. Ondan sonra şöyle dolmamız var. Sobada ısınsın. Bunlar bugün sobada ısın ha. Bir tane de şey aldım arkadaşlar şöyle cennet hurması. Ramazan akşam işten geldi de yemeği yedi mi arkadaşlar çarşıya gitmez. Evde yiyecek arıyor. Ya gördünüz mü ezilmiş. Neyse. Bunu poşetten çıkarmamışsın. Poşetten çıkarsam iyi olurdu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tabakta cennet hurması aldım. 2, 4, 6, 7 tane. Bunu sadece Ramazan yiyor.
Marulumuz, maydanozumuz, pırasamız, domatesimiz de var arkadaşlar. Şu da annemden getirdiğim maydanoz. Biraz sonra lazım olacak bunları bana çıkarayım. <clears throat> Bir de boğazım gıcıklanıyor arkadaşlar. Saat şu an 4.30. Ramazan işten gelir. Bunları kullanacaklarımı dokuyayım arkadaşlar. Turpu baharatladım mı, tuzladım mı, üstüne kırmızı biber ektim mi arkadaşlar. Ramazan acayip şekilde seviyor. Elma, portakal da almadım değerli izleyicilerimiz. Evimizde elmamız, portakalımız şimdilik var. Ramazan perşembe günleri mesela işe gitmediği zaman evde oldu mu pazardan alır. Vallahi şöyle ne diyeyim sizlere. Çekirdeksizmiş arkadaşlar bunlar. Görünümü iyi değil ama şeysi çok güzel tadı. 1 kilo da üzüm aldım arkadaşlar. Bu da 25 TL. Bunu da şuraya koyayım. Bunları az sonra sobanın fırınında kızdırırım arkadaşlar. İşten gelirler. Yarım saatleri var. Sobanın kovasını doldurup atı yemleyip şubu diyene der. Anca domatesimizi de buraya boşaltayım canlar. Biberimiz bayağı varmış. Biber almadım. Domates de 2 kilo aldım. Gerçekten üstümüze başımıza arkadaşlar bir şey almıyor. Anca evin ihtiyacıydı, şuydu, şuydu derken zaman geçiyor. Üstümüze alınacak gerçi o kadar önemli ciddi bir şey de yok da her şeyimiz var. Allah'a çok şükür. Kışlıklarımız hem var. Şimdi burayı kapatayım değerli izleyicilerim. Evi neler almıştım. Hep beraber bakalım. Asıl önemli burada.
Şöyle kahve sunumluğu aldım arkadaşlar. Boncukluymuş kenarı. Cam değil. Plastik de değil. Cam değil, plastik de değil. Neymiş bu? Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. 6 tane bundan aldım. Bunu şeyden aldım yalnız. Pazardan almadım. Seç Market'ten aldım. Tanesi 8 TL. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. 6 tane de şundan aldım. Şöyle. Hep arzumdaydı bunlar. Hevesimdi. 6 bundan aldım. 6 da bundan aldım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Nasıllar? İnşallah beğenirsiniz. Şöyle göstereyim sizlere. Değerli takipçilerim. Bu yemeklerim arkadaşlar akşam ısıtacağım. Akşama menümüz bunlar. Şöyle pilavımız var, fasulyemiz var. Dün pişirmiştim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. 6, 2, 4, 6 tane de ondan aldım. Şundan keşke 12 tane alsaydım diye düşündüm aslında. Düşünmedim değil. Çok gelen olduğunda. Kahve sunumluğu bunlar arkadaşlar. Şöyle. Çok güzeller değil mi arkadaşlar? Benim de hoşuma gitti. Ben bunların altını da almıştım. Daha öncesi size gösterdiydim videomda. Bunları da göstereyim sizlere. Ve takım oldu canlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi canlar. Bunun şurasına kahve, su, ondan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi her şeysi servis tabağı, ne diyorlar buna, sunum tabağı. Yarın misafirim var. Misafirim geldiğinde arkadaşlar kahve yaparım. Çok güzel bir sunumluğum olur. Şöyle bu da masa için. Kahvesi yanında, suyu yanında. Vallahi Hayal bile edemediğim, gerçekten hayal bile etmiyordum arkadaşlar ben bu hayatı. Allah razı olsun hepinizden. Ben bunları şöyle kaldırayım arkadaşlar. Gerçekten Rabbim ne muradınız ne dileğiniz varsa versin inşallah. Hani ya böyle her şeyimi alıyordum arkadaşlar. Bir evim olur. İnşallah bir evim olur diye. Rabbime şükürler olsun evim oldu. Yani hiçbir eksiğim yok arkadaşlar evimde. Misafirim geldiğinde olsun. Hani elimi avucumu ufalayacak hiçbir eksiğim yok. Çok şükür. Ben bunları bir toplayayım arkadaşlar, kaldırayım. <clears throat> Bunları da şuradaki dolaba kaldıracağım. Burası. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Tripodum da kırılmış mı? Düzensizlik var. Gerçekten de düzensizlik var tripodumda. <clears throat> Yani bugün aldıklarım bunlar arkadaşlar. Hani şöyle özel misafirin geldiğinde, özel, özelsiz gerçekten ben hiçbir zaman misafirlerimi özel, özelsiz görmedim. Ne geldi, kim gelirse gelsin benim gözümde hepsinin değeri bir fazla, farklı. Şeyim de çok güzel ama biliyor musunuz arkadaşlar? Kahve sunumluğumun suyu, suluğu. Bunu da BİM'den aldıydım. Bunları da şuraya kaldırayım arkadaşlar. Yemeğimize, sobamıza anca hazırlığımı yaparım. Birazdan çocuk gelir. Ramazan gelir. Aslında arkadaşlar ben bir de şöyle almıştım biliyor musunuz? Bunu da Aksaray'dan Japon pazarından aldıydım. Şöyle. 3, 6 tane. 3 takım fincanım var. Ekstra 2 tane farklı var. Ramazan görse ne haber diyecek. Hacer bunlar neydi? Bunların içine ne koyacağım diye.
Bunlarla da şimdi zoba tuttururum arkadaşlar. Şair'in odasının zobasının kovası dolunu. Bizim odamızın zobası dolunacak. Ben bunları ayarlayayım. Zobamı yakayım arkadaşlar. Yemeklerimi de üstüne koyayım. Hem yemeğim ısınsın. Hem de zobamız evimizi ısıtsın. Evimiz yansın. Menümüzde dünden kalanlar arkadaşlar. Şunun ikisini birleştireyim. Ondan sonra zobamın fırınına süreceklerimi fırınına, üstüne koyacaklarımı da üstüne koyayım. Çayımı da koyayım arkadaşlar, kaynasın. Önce ben bir zobamın kovasını doldurayım. Biraz sonra görüşürüz. Evet canlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi zobamı doldurdum. Şimdi yakayım. Yemeklerimiz de anca ısınır.
Ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve afalna ve afilena ve erhamna ente mevlana fensuna ala gâmin kafirin. Ve afalna ve afilena ve erhamna ente mevlana fensuna ala gâmin kafirin. Ve afalna ve afilena ve erhamna ente mevlana fensuna ala gâmin kafirin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve dediğin ve futuhat. Ya basutüllezi yebiştü zalime şer gayri hesap. Üpselena yasam min külli cihetin min minneti mahlukin. Bimazı fazlı kelam ki gayri hesap. Ya ekrem ekremine ve ya Rahim Rahim. İftel baba ya Allah, iftel baba ya Allah, iftel baba ya Allah. Ya Allah ya kafi ya fetti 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 bil hayr. Allahümme bi sahibi Hazret a amin alimen. Allahümme ecel devlatana daimen evladana alimen. Ve saliha tüzelli salime. Allahümme zidni neten husnimeten hürmetin Fatiha.
Köpek size burada dua okuyoruz.
Aman kız, ben şu yana gidiyorum. O yanda mıydı? Merhaba değerli takipçilerim. Sizlere bugün şöyle bir tarihi yerleri bir çekeyim dedim. Anam yengem nereye gitti kız? Vallahi nereleri biliyor.
Annem geçen çıktı ya oradan.
Hı, bura tandır eviymiş bak hele. Tandırı da var burada arkadaşlar, görüyor musunuz? Burada öncekilerin işte yaşadıkları.
Aman orada da mı var? Daha ben ömrümde hayatımda burada oturuyorum.
Ya.
Bir senedir yine giriyorum.
Kokar ya.
Hacı tam eski.
Tam orada şurada depene usta ne öğreceksin te oralara gidiyor.
Bak hele anne, hep iç içe odalar var.
Sen buraya gel Sultan.
Ha oturmak için.
He.
Eski evler işte böyle kızlar. Nasıl sağlam görüyor musun Hacı?
Ee kız.
Duvarların kalınlığına baksana.
Banyoymuş baksana.
Evet.
Burası
Görüyor musun? Eski yapılar.
Bence faaliyete geçse yaşanılabilir.
Vallahi arkadaşlar görüyor musunuz? Buranın var ya kablosunu maplosunu sokmuşlar gitmişler.
Eski evler.
Yengemin de mahallemize geldi mi buraya bir girer. Bu benim abimin eşi arkadaşlar.
Pencereden dışa uçan demirden.
Yok canım, demir var, uçmaz. Demir var yani.
Burada da merdiven var ha. Aşağıya gidiyor.
Kaçın. Kaçın kızlar, kaçın kaçın.
Hacı vallahi ağaçların en bahar kalın kalın kız.
Örtüymüşmüş yenge.
Her taraf örtü.
Ben de kapıdan girdim de şu yana gidiyorum. Şu yanda yer var diye. Burada da iyi tanıdık bak. Anam bunun bilmediği, girmediği yok. Gelin kızlar.
Abo abla gel, annem yeni bir yer buldu.
Annen keşfediyor buraları valla. Gel, annem buraları keşfediyor. Bak kız vallahi nerelere gidiyor bizim gelin vallahi. Benden meraklı. Ben buraya geleli de ilk defa giriyorum arkadaşlar. Şurası da eski lavabosu.
Lavabo mu?
He.
Yoksa taş mı burada? Taş yani. Gerizekalı.
Taştan tuvalet işte kızım. Önceden buralarda böyleydi işte yaşananlar. Şöyle arkadaşlar görüyor musunuz?
Vallahi. Çok güzel.
Tuvalet deliği abla bakar mı?
Anne şimdi çıkıştı ben.
Ora açılmaz Sultan, zorlatma. <laughs> Ulan bu her yeri zorluyor valla. Sahibine
Baksana.
Kız eski ocak kız. Ya neler yemek Allah bilir ne yemekler pişirdiler buralarda.
Nasıl yıkanmışlar?
Geç kızım.
Kır onu kır.
Eski sürahi.
Benim gibi tarihten kalmış.
Aynen. <laughs> Kapısını ört.
Örtün örtün soğuk gelmesin.
Anne şu kapı.
Orası açılmaz. Orayı sürmüşler, kitlemişler daha doğrusu.
Aslında var ya buranın iyi düzenli.
He.
Hayır anlamıyorum.
Şurası tam oturmalık.
He.
Yol ağzı.
Bak hele eski pakalar var.
Ey.
Nereye Allah bilir neye koydular şuralara.
Oralara ne koydular? Kahvaltılık koymuşlardır.
Şuraya para mara sakladılar mı ki baksana.
Ne sok eline bir bacaya.
Anne Allah.
Ha boy hanı.
Boy müthiş.
<laughs>
Çekilme bak. Ayşe bak.
Ama bak.
Kız.
İçeride bir böcek bacı anne burası.
Akrep makrep.
Allah şap.
Annenin bacı olduğunu ben de biliyorum da acaba bir şey diyorum soktular mı ki bilmiyorum.
Hayır anne çakalım.
Sokmazlar o kadar da.
Çıkın hele aman diyeyim bir 5 dakika girdiniz. Şeyi bile bulmaya çalıştınız altın.
Ya annem yine.
Çıkar mı? Anne gel ya.
Dur kız elleme keşfetsin işte oraları. Dur bakalım eski yerleri sever yengem.
Ondan sonra çarpıldıktan sonra gelen pişmanlık hissi.
Gir Sultan.
O
Bir şey yok ki sen.
korktu korktu.
Yok vallahi korkmadım kız. Ne işin bu göz
Ben buraları hep biliyorum. Ben şöyle gidip
Bana bak abi şöyle.
Bak hele bir o delikten bakıyor, bir o delikten
Anne ben buraları
Vallahi burada gidecek.
<coughs>
Anne gel de gidelim yavaştan. Evin içinde ağaç gibi. Abo bakalım kapılar zorlamaya başladı.
Uçmuş.
Abla iyice değişik bir hal alıyor. Kapılar ne zorluyor. Kız
Budur değişik bir hal alıyor budur. <laughs>
Anne gel ya. La biraz biraz delikler var.
Bugün de yeğenlerim gelmiş arkadaşlar. Yengem geldi. Onda kısır yaptık, çay demledik, içtik, yedik içtik, turşu koyduk.
Annem nereye gitti kız?
Ondan sonra bir Türk
Ben korktum.
Anne gel biraz hareketler yapma orada.
kahvesi yaptık, içtik. Şimdi yengem gidiyor. Yengem gitmeden önce benim mahalleye bir keşfediyor. Herhalde gelecek.
Anne vallahi
Bak bak. Burada da tandır. Hacer burada da tandır var.
Bismillah diye geliyorum.
Tandırlık işte öncekilerin burada aşırtlığı, tandırlığı, ahırı.
Anne gel şuraya.
Anne gel ya.
Ses yapmayın. Kız elleme baksın ne yapacaksın, keşfediyor işte.
Allah keşfet.
Anne şuradan.
Vallahi ben buraya.
Gece rüyasına hangi evin gireceğini şaşırır.
<laughs> Şuradan içeriye girmek lazım.
Vallahi ben.
Gel anne bileyim.
Gel.
O ses ne?
Şaka şaka gel. Şaka yap.
Bura ne kız?
Anne gel ya.
Anne vallahi şaka. Hacer getirmiyor.
Ya anne gel.
Burada samanlık şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Vallahi samanlık bayağı da büyükmüş yani. Burası da ne diyeyim sizlere? Aşırtlık. Yani tarladan arpa buğday kaldırıp geldiklerinde buraya dökerlerdi. Zannedersem. Şöyle. İyi de büyükmüş.
Bak burada da var tandır bak.
Her taraf tandır.
Hacer bak oralar.
Ya bir
Bazlama etmeye hiç yer arama. Gel Sultan bazlamanı edit git buradan. Her yeri tandır.
vallahi bak.
Çık.
Vallahi her taraf tandır.
Çık kızlar çık.
Hadi gelin gidiyor.
Vallahi çıkın öyle.
Anne şuradan gidelim. Buradan da yol var.
Yoksa biz zor çarpılıp çıkaracağız yoksa.
Burada tuvalet.
Şöyle şöyle.
Şurada küvet. Burada ne?
Anne şuradan da yol var. Şöyle inip gidelim.
Nereden? Şuradan. Gelin.
Halan da bize
Şurası hemen yol şurası aşağı iniyor.
Halamız da bize soruyor.
Sen buraları ne biliyorsun Fatma?
Ebemine çok geldiyse.
Annemle çok mu geldim <coughs> buralarda?
<coughs> İşte insanlar o kadar topluluk hepsi bir arada aileler nasıl yaşıyordu? İç içinde.
Şu üstünü çırp. <coughs> Önceden iç içine yaşayanlar vardı. Şimdi evler çoğaldı, her şey çoğaldı. Hiçbir şeyin daha da tuzu yok.
Daha hala sağlam taş binalar, kemerler görüyor musun?
Şu ev kimin abla? Şu Hatice, Hatice ablamın evi mi? O şey kimin evi? Fatoş. He.
Bak hava sakinledi gördün mü?
He sen iki diye gir çık bakayım bir bulabileceğin mi?
Gel anne.
Haydi iyi akşamlar görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar, görüşürüz.
Teşekkür ettik eline koluna sağ ol.
Ne yaptım da?
Abi.
<laughs> Haydi hepinize hayırlı akşamlar.
Haydi iyi akşamlar.
Ellerinde birer de bidon.
Yani küçük oldum ne
Yengem arkadaşlar böyle tarihi yerleri gerçekten merak ediyor. Yani girip girip çıkmasını seviyor, bakmasını seviyor. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi işte bugün de yengem gelmiş. Videoda çekmedim. Yani kısırı hazırlarken neyimi derken niye çekmedin diye soracak da olursanız aceleye dek geldi. Bir de Selda yeğenim arkadaşlar çıkmak istemediği için o yüzden çekmek istemedim. Yani inşallah anlayışlı olursunuz. Burası da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar önceden burada şurada bayanlar Kur'an öğrenmeye gelirdi. Şimdi kimse çalıştırmadığı için kimse gelip gitmiyor. Durumlar bundan ibaret canlar. Deminki girdiğimiz yerde şurası. Aslında hani girilse çıkılsa çekilecek o kadar, keşfedilecek o kadar yer var ki işte yalnız bir yere giremiyorsun, çıkamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Yalnız mısın? Hiçbir şey yapamıyorsun. Mesela şöyle. Burada oturanlar vardı. Şimdi ise kimse yok. Dört ev var. Tülay yenge, ben, Fadime Ana yenge, kayınvalidem. O kadar. Neyse değerli takipçilerim, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Güzel Rabbime emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Cümleten herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Allah'a emanet olun.